Katla Kart nedir? Katla Kart tasarımı ve fikri Batiajans tarafından 2 ay süre ile üzerinde titizlikle çalışılmış bir reklam, promosyon ve kartvizitinizi içeren kapsamlı tanıtım ürünüdür. Katla Kart dış kapak çalışması ile telefon, adres, firma tanıtımı ve logolarınızı üzerinde barındırarak iletişim gereksinimi halinde müşterinin yönelimini en yüksek düzeyde sizin tarafınıza sağlamaktadır. Katla Kart'ın kırımları sayesinde ruhsat kılıfı, giysi cebi ve araç torpidosunda taşınması ve korunması reklam sürenizin uzun vadeli olmasını sağlamakta. Aynı zamanda kurumunuzun kaliteli bir promosyon çalışması ile müşterilerin her zaman hafızalarında kalacak ve en alt düzeyde israf yaratacak. Ve bu sebeple doğa dostu bir iş ile tanıtımınızı sağlamış olacaksınız. El ilanları, broşürler gibi çalışmaların geri dönüşümü daha az olduğundan boşa vakit kaybı yaratmaktadır. Katla Kart'ta ise kullanım alanı genişliği sayesinde faydalı bir çalışma gerçekleştirmiş olup zamandan ve mali bakımdan kazançlı çıkarsınız.